Baba, keşke bunların resmini yapabilsem. Hiç yapamıyorum kuzuların resmini, köpeklerin resmini, koyunların resmini, keçilerin resmini. Neden yapamıyorum ki? Ressamlar yapabiliyor anca. Ben hiç yapamıyorum.
Sonra siz istediğinizi yapmakta özgürsünüz. Doğaya herkes değişik bir gözle bakar. Siz gördüğünüz gibi resim yapmalısınız.
Ne yapıyorsun kızım?
O zaman bu iş sizi mutlu edecektir.
Çok güzel, çok değişik bir resim yapıyorum.
Sanatta benim inandığım tek bir kural var.
Ne resmi yapıyorsun, karalıyorsun öyle?
Eğer sizi mutlu ediyorsa o halde iyidir. Sizi mutlu eden
Çok güzel bir resim yapıyorum anne.
Tamam kızım.
bir manzara resmini kendi gözlerinizden çizerseniz o zaman resim sevincinin de tadına varabilirsiniz. Bakın, burada birçok ağaç gövdesi çalıştık. O da pek çok şey oluyor. Hazır elimizdeymişken belki şu beyaz veya azıcık inceltici alın. İşte böyle. Evet. Şu anda en önemli konu biçim hakkında düşünmek. Bu manzarada yaşayan varlıkları yerlerine oturtmak.
Ne yapıyorsun kızım?
İşte oldu.
Bir resim yapıyorum anneciğim.
Ne resmi yapıyorsun kızım?
Bu benim ağaç çizme konusunda gerçekleştirdiğim en kolay, en
Çok güzel, çok değişik bir resim yapıyorum.
Tamam.
hoşlardan biri. Daha önce hiç resim yapmamış olsun. Evet, siz de yapabilirsiniz. Size gerekli olan şey biraz pratik ve de hayal gücü. O zaman iş tamam demektir zaten.
Dilan'ın yaptığı resimleri gördün mü?
Yo, dikkat etmedim. Ne var?
Sadece karalamış. Hiçbir şey yok. Sadece boş karalamış yani.
Belki öyle hoşuna gidiyordur hayatım.
Ama ben biraz düzgün bir şeyler yapsın istiyorum.
Hayatım o daha küçük ama sonuçta bir ressam değil yani.
Ya ben ressam olsun demiyorum zaten. Hani ne bileyim bir güzel doğa resmi yapsın. Sadece boş karalamış. Hiçbir şey yok.
Geçen kendisi de diyor keşke diyor koyun resmi yapabilsem, keçi resmi yapabilsem.
Evet.
Ama belki resme yeteneği yoktur. Belki müzik çalmayı, ne bileyim tiyatro oynamayı seviyordur.
Belki olabilir. Gitara falan yazdıralım onu biz. Belki gitar çalar güzel.
Tamam, sen bilirsin.
Öyle yapalım. Evet.
Bir güzel gitar alalım. Bir de gitar deneyelim.
Evet. Bence de.
Aa babacığım, gitar böyle mi çalınıyor?
Evet hayatım.
Ben de bir kere çalabilir miyim?
Tabii çalabilirsin hayatım.
Tamam.
Gel. Gel. Senin için aldık bunu. Mor gitar.
Bilmiyordum.
Aferin kızıma. Hemen alıştı valla. Çok güzel çalıyorsun. Dur. Yavaş telleri koparacaksın. Daha kibar kibar çal. Aferin işte böyle.
Ya baba ben bunu sevmedim. Ben ressam olmak istiyorum. Resim yapacağım ben.
Kızım bu da çok güzel bir uğraş. Git.
Şimdi fırçanın ucunu boyaya daldıralım. Böylece kıllara yayılmadan sadece ucunda biraz boya toplanmış olur. Tam buraya dokunun. İşte tam buraya, işte yapmanız gereken
Ne yapıyorsun kızım?
Resim yapıyorum anneciğim.
zaten bu. Tamam mı? Ardından da sıra biçim hakkında
Ne resmi yapıyorsun?
Çok güzel, çok değişik bir resim yapıyorum.
düşünmeye geldi. Yapacağınız tek şey fırçayı tuvale hafifçe dokundurmak ve ortaya güzel bir şeyler çıkartmak.
Tamam.
Ben burada biraz daha canlı bir ton yakalayayım ki siz de televizyon ekranında daha iyi görebilirsiniz. Evde kendiniz resim yapıyorsanız elbette içinizden geldiği gibi boyamalısınız. Eğer boyanız tuvale iyi yapışmıyorsa fırçanıza biraz likit beyaz veya
Gitar da olmadı. Yine resim yapıyor. Yine karalıyor.
Ya belki çocuk karalamayı seviyordur hayatım.
Ama öyle şey mi olur ya? Öyle resim olur mu karalayarak?
Ama biz ondan Bob Smith gibi resim yapmasını bekleyemeyiz ki. Tamam, en sevdiği program. Ama yani izlediklerinin hepsini birebir yapacak diye bir şey yok hayatım.
Ya hepsini yapsın demiyorum. Sadece bir kalem alıyor. Bütün sayfayı boş boş karalıyor.
Bir kalem değil. Bazen maviyle de karalıyor, <laughs> siyahla da karalıyor. Ben de dikkat ettim sen söyledikten sonra. Ama gitar olmadı yani.
Sevmedi gitarı.
Acaba spora mı yönlendirsek?
Hmm, olabilir.
Evde de ne yapabilir ki ama?
Futbol oynayabilir.
Futbol mu?
Masa tenisi yapabilir.
Doğru bak. Futbolda kırar her tarafı ama masa tenisinde bir raket alalım, bir de top alalım.
Evet, bir de onu deneyelim.
Bir aşağı sektirsin en azından.
Evet.
Tamam.
Duvarlara sektiririz en azından.
<laughs> Olur. En azından bir kırmaz bir şeyler topla çünkü.
Evet. Yo, duvara vurduğu zaman rahat rahat.
Tamam.
Aa baba bu ne?
Masa tenisi için raket kızım.
Ben de yapabilir miyim?
Tabii ki senin için aldım bunu. Al bakalım. Al bakalım. Yap bakalım hadi. Benim canım kızım benim. Masa tenisçi olacak inşallah. Bir daha. Hadi. Harikasın. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yaptın? Ne yaptın kızım?
Ben bunu istemiyorum. Ben bunu da istemiyorum.
Neden?
İstemiyorum işte.
Of. Ne yapıyorsun kızım?
Resim yapıyorum babacığım.
Ne resmi yapıyorsun kızım?
Çok güzel, çok değişik bir resim yapıyorum.
Çok değişik olduğu kesin de çok güzel olduğu biraz şüpheli. Benden başka bir şey ister misin kızım?
Hayır babacığım.
Tamam. Kolay gelsin sana.
Evet. Gördünüz mü? Yine öbekler halinde grup grup çalışıyoruz. İşte bu şekilde ağaç belirginleşiyor. Ara alanlardaki koyu renkleri bozmayın. Ağaca derinlik kazandıran bu karanlıktır. Eğer ağacın tabak gibi düz çizgi veriyorsa aradaki o koyulukları yok ettiniz demektir.
Anne, bir haftadan beri yaptığı resimlere bakar mısın Dilan'ın?
Eğer böyle onları yeniden çalışabilirsiniz.
Alır bak.
Hata yapmak diye bir şey yoktur. Sadece mutlu kazalar vardır.
Baksın kızım ne güzel yapmış.
Başınıza ne gelirse gelsin devam edebilirsiniz.
Anne sadece karalamış, bakar mısın bütün sayfaları?
Her şey olabilir.
Ama sen onun hayal dünyasındaki şeyler bilemezsin ki yavrum.
Tamam. Belki böyle bir dal ihtiyacı olduğunuzda oraya bir grup yaprak ekleyebiliriz ve detaylandırabiliriz.
Çok güzel şeyler yapmış. Hı hı.
Neye benziyor anne? Hiçbir şeye benzemiyor.
Hiç böyle kocaman bir fırçayı elinize alıp öylesine ince detaylı bir öbek olarak çalışabildiğiniz aklınıza gelir miydi?
Yani hayal dünyası yavrum. Kendi bildiği şeyler yapmıştır. Hoşuna giden şeyler çizmiştir.
Demek ki oluyormuş. Tamam. Evet.
Çok güzel. Çok değişik şeyler hayal etmiş olabilir.
Çok değişik, çok değişik.
Tamam.
Neresi değişik?
Evet. Fırça biraz ağır gidiyor. Biraz daha ciddi olalım şimdi. 5 santimlik fırçayı alalım.
Bunlar çizdiği zaman ne düşündüğünü nereden bileceksin sen yavrum?
Bu da diğer fırçanın işini yapar ama daha hızlıdır. Her zaman gibi biraz boya alalım.
Bırak yapsın, ne güzel şeyler yapmış.
Hep aynı şekilde. Ve şimdi araziyi çalışalım.
Hepsi aynı değil bak, hepsi farklı.
Anneciğim, resmimi bitirdim.
Fırçanız ne kadar çok vurursanız o kadar yumuşak bir
Çok güzel bir şey çıktı ortaya.
Ne çıktı kızım? Sadece karalamışsın. Hepsi karalanmış şey.
Ne dersiniz resmi?
Bunun neresi güzel Melek?
Kadife gibi yumuşak. Ben çok az
Bunun neresi güzel Melek?
Anne, o benim hayal dünyam.
Benim şeklini göreceksiniz.
Neden attın onları?
Değişiktir. Kendi resminize de bir bakın. Benimkiyle aynı olması gerekmiyor.
Hiçbir şeye benzemiyor onlar.
Bizim burada yapmaya çalıştığımız şey size bir resim tekniği kazandırmak. Bazı illüzyonlar yaratmasını göstermek. Ondan sonra siz istediğinizi yapmakta özgürsünüz. Doğaya herkes değişik bir gözle bakar. Siz gördüğünüz gibi bir resim yapmalısınız. O zaman bu iş sizi mutlu edecektir. Hatta benim inandığım tek bir kural vardır. Eğer sizi mutlu ediyorsa o halde iyidir. Sizi mutlu edeni yaparsınız. Bir manzara resmini kendi gözlerinizden çizerseniz o zaman resim sevincinin de tadına varabilirsiniz. Bakın, burada birçok ağaç gövdesi çalıştık. Bu da pek çok şey oluyor. Hazır elimizdeymişken belki şu çalıların arasına da bir şeyler kondurabiliriz. Sanki arkalarından çıkan bir şeyler vardı. İşte bunlardan biri. Tabii bu çalılıkların etrafını nasıl çalışacağınız aslında size kalmış bir şey.
Sen dünya mı yaptın?
Evet. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? 2,5 santimlik fırçamızı alalım ve etrafa biraz yaprak koyalım. Önce şuradan biraz siyah alalım, sonra yeşil oluşturmak.